Arkadaşlar, hepinize merhaba öncelikle. Bugün ne yapacağız? Seni yapacağız. Annem masayı temizliyor. Temizledikten sonra parka gideceğiz. Devamında annemin telefonunda çekerim. Ne yapalım? Anne! Masayı temizledin. Masayı temizledin. Masayı temizledin. Masayı temizledin mi? Nasıl hayır? Arkadaşlar, babam şey dedi, hava soğukmuş.
Ne yaptın?
Kapatacağım tabii. Kapatacağım. Hiç.
Işıyor mu?
He?
Işıyor mu? Neyi?
Hiç.
Söyle.
Hiç.
Söyle. Söyle.
Kapatacağım. Orayı kapatacağım zaten. Kapatabilirsin. Telefonu sabit. Hatırlıyor musunuz? Ben bir tane burada video çekmiştim. Bu yatak yokken. İşte bu elimde şişe vardı. Bu elimde de hiçbir şey yoktu. Böyle çekim yapmıştım. Sonra o videoda da böyle şişe atıyorduk. Havada çeviriyordu. Ondan sonra düz duruyordu. Ben bir kere düz durdurmuştum. Ama tam emin değilim. Aa, bizim bir tane videomuz vardı eski kanalımızda. Onu hazırlayayım, oynayalım.
Arkadaşlar eğer bu videoya 1 milyon like gelirse Irmak ablam hem videosunu yüzünü gösteriyor hem de Irmak ablam kendini göstermeyi Irmak ablam kendini yüzünü göstermeyi sevmiyor. Eğer 1 milyon like gelirse Irmak ablam yüzünü gösteriyor ve 1 milyon like gelirse 1 milyon like gelirse ben oyun kanalı açacağım. Hadi bakalım bunu yapabiliyorsanız. Neyse ilk önce oyunumuza başlayalım. Böyle hatırlayanlar vardı, böyle bilenler vardı. Kule yapıyoruz bardaklarda. Siz tam görmüyorsunuz da. Şu. Heh. Tamam, yaptım. 4 tane koydum. Şimdi üstlerine koymaya geldim. Bu arada arkadaşlar bazı bardaklarımız kayboldu. Eski bardaklarımız da kayboldu. Ve onları attık mı bilmiyorum. Annem atmıştır. Ben sonuncusunu da koydum ama görmüyorsunuz. Hey bakın nasıl olmuş. Bunun bir tane taktiği var. Heh. Alıyorsunuz. Yani bitirdiniz ya mesela. Böyle rahat rahat uğraşıyorsunuz. Aslında bu mesele değil. Allah. Ben bunu önceden bilmiyordum. Irmak ablam sağ olsun bana öğretti. Video izlerken. Ve muhteşem kulemiz. İki tane var da onu zaten biliyorsunuz. Apu, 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 apu. Yani böyle kalsın. Aa, şu oyunu oynayalım mı? Bak mesela kule yaptık diyelim. Böyle şöyle, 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 şöyle düşüreceğiz.
Keşke silah olsaydı da onunla daha kolay yapardım. Göstereyim hatta size. Bir dakika. Bakın böyle. Böyle olmuş. Burada da ben varım. Böyle. Yere döküldüler. Neyse ben bunları toplayıp geliyorum. Lan. Ne güzel şurada disco yapıyorduk. Disco, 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 disco. Ya disco gitti ya. Aa. Dur bir dakika, aklıma bir oyun geldi. Oyunu hazırlayıp gelirim. Şöyle bir şey yaptım. Garip oldu da. Neyse. Şuraya sabitlesek telefonu. Ya da şuraya mı sabitlesek? Benim ters çerçeve var. Lan video kapanacak. Az önce bir büyülme oldu ya. Bu da olmaz ya. Ne koyacağımı biliyorum. Ne oldu lan? O neydi? Heh. Bak.
Aa, bu biçimin orada. Arkadaşlar, şimdi buradan buraya fırlatacağım, bir tanesi düşecek. Üf. Oha. Ne oldu? Ben şöyle senin kafasına vuruyormuş. Ne lan DS? Hadi arkadaşlar, DS'yi biliyorum. Anne. Ne? Ne oldu? Şaka dilimle ya. Durun. Lan boşuna kapatmışım be. Ne yapalım? Parka da gidemeyeceğiz. Yarın gideceğiz. Yarın zaten biliyorsunuzdur, Ertuğrul'lara gideceğiz. Burada da kaç tane Muhammed çıkıyor oradan? Görebilirsen. Kaç tane Muhammed çıkıyor? Beynimden mi aktı? Şöyle olsun. Allah. Oha. Ben bir bardak su içip geliyorum.
Geldi. Arkadaşlar bu arada bu video pazar günü, yani yarın yayınlanacak. Akşam çekiyorum ama sabah sümüğüm lan akmış. Harbiden sümüğüm akmış. Sümüğüm arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Video 13 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olun, like atmayı unutmayın. 1 milyon like söylemiştim. Irmak ablam yüzünü gösteriyor ve 1 milyon like'da bir oyun kanalı açıyorum. Eğer 1 milyon like gelirse bunları sizin için yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bye bye.